Şu renklerin canlılığına, güzelliğine bakar mısınız? Hem de böyle güzel bir modelde pamuklu viskon kumaştan elbiselerimize yepyeni modeller, yepyeni renkler her zaman ekliyoruz. Bu model böyle çok çıtı pıtı, çok hanım hanımcık bir model. iki bin yirmi beş yazına özel çalıştık. Bakın böyle etek iki katlı, çift katlı. Ortadan şöyle güpür detayları geçiyor. Hatta şöyle üzerimden göstereyim. Enfes bir doku, iç göstermeyen pamuklu viskon kumaş, dediğim gibi beli gipe lastikli, yumuşacık bir bel lastiği ve yaka, kollar şu şekilde fırfırlı ama kol altından iç çamaşırınızı göstermez. Rahat rahat kullanabilirsiniz. Omuzdan itibaren boy yüz altı santim. Üzerimdeki petrol palmiye olarak geçiyor. Bakın sadece bugün gelen renkleri görüyor musunuz? O kadar güzel renkleri var ki kullananlar zaten bayılıyorlar. Yıllardır bizim vazgeçilmez ürünlerimizden biri viskon elbiseleri. Beden iki tane. Bir beden otuz sekiz kırk, iki beden kırk iki kırk dört beden uyumlu. Bir bedende göğüs çevresi doksan sekiz santimdir. İki bedende yüz iki santimdir. Göğsünüzü ölçüp kendi bedeninizde belirleyebilirsiniz.